Selam arkadaşlar. Bugün birlikte iki bin yirmi beş Vision Board'umu hazırlayacağız. Öncelikle arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın çünkü annem süpürge yapıyor. Ee, böyle bir tuvalimiz var. Bunun üstüne yapıştıracağız. Yapışkanımız, makasımız var. Öncelikle size fotoğrafları anlatmakla başlayacağım. Ondan sonrasında da kesip yapmaya başlayacağız. Ee, otuz tane fotoğrafım var. Hepsini kullanırım büyük ihtimal. Çünkü tuvalde büyük. Zaten keseceğim için sığarlar diye düşünüyorum. Umarım. Tacımı da görüyorsunuz. iki bin yirmi beşte tacımı taktım. Sırf bunun için. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada diş telleri yaptırdım. Aşırı ağrıyorlar. İlaç içtim. Ağrımasın, birazcık iyi olayım diye. Çünkü ağrısından hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece yatıp uyumak istiyorum. Şu an bile uyku ilaç yapıyor bir de. Ay, ilaç uyku yapıyor bir de. O yüzden şu an uyumak istiyorum. Böyle Churchill yaptım. Soğuk bir şeyler içiyorum sürekli. Dişimin ağrısı biraz geçiriyor. Öncelikle iki bin yirmi beşte, e, Mart'ın beşinde ehliyet sınavım var. Burada da diyor ki işte ehliyet sınavımı geçtim diyor. Hepsi İngilizce. Bir tane fotoğrafımız bu. Bir tane fotoğrafımız bu. E, bunda da şey var. E, arkada işte bir şehir. Burada da fotoğrafta da işte ticaret, yani sanal ticaret, e-ticaret. E-ticaret yapmak istiyorum. Ufaktan başladım ama yani tabii ki kolay bir şey değil ve üstüne vakit harcamak gerekiyor. O yüzden kolay olmayacağını biliyorum ama iki bin yirmi beşte bunu yapmak ve başarmak istiyorum. Ee, sonrasında da burada gördüğünüz gibi yüz K var ve YouTube plaketi var. YouTube'da daha çok içerik üretip daha büyümek istiyorum bu yıl, iki bin yirmi beş yılında. O yüzden bunu koydum ve benim en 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 istediğim iki bin yirmi beşten araba. Gerçekten araba almak çok istiyorum ve bu istediğim arabayı almak çok istiyorum. Böyle, e, Mustang pembe kaplamalı şey araba, yani Mustang model. E, bunu almak istiyorum. Bu pembe olanı normalde siyah almak istiyorum. Sonrasında da param olduğunda kapattırmak istiyorum. Çünkü araba kaplamaları üç bin dolar ve arabanın borcunu ödeyeceğim için hemen kaplattıramayacağım. O yüzden bu da iki bin yirmi beş Vision Board'umda olacak, hedeflerimin arasında. Ve burada da gördüğünüz gibi Mustang'in, a, direksiyonu var ve kızın eli var. Yani bu da benim elim olacak inşallah. Umuyoruz. Manifestliyoruz buradan. Ee, sonrasında böyle bir yazımız var yine. Diyor ki, e, diğer yıl tekrar aynı kötü şeyleri yaparak geçirme diyor. Vaktini geçirme diyor.
Burada da yine en istediğim şeylerden bir tanesi Türk Hava Yolları'nda uçak storiesi. Yani Türk Hava Yolları'nda, e, işte Türkiye'ye tatile gitmek istiyorum. Bu da bu yüzden olan bir şey iki bin yirmi beş için. Burada da kuzenim ve ablamla birlikte fotoğrafımız var yaz tatilinden. Yine kuzenlerime tatile gitmek ve onlarla buluşmak için bunu da ekleyeceğim. Sonrasında, e, burada da gördüğünüz gibi, e, paketler var. Bu da benim yaptığım iş için işte hazırladığım paketler olacak. Yani yapacağım iş için diyelim. Şu an çok spoiler vermek istemiyorum çünkü eğer böyle bir şey olmadan önce çok anlatırsam o işin, e, şeyinin kaçacağını düşünüyorum. Hep, hep bunu ben çok düşünüyorum. Neden bilmiyorum ama aslında öyle olmaya da bilir. Eskiden beri bir şey gerçekleşmeden onu birilerine anlattığımda sanki o şey olmayacakmış ve böyle şeyini kaybedecekmiş gibi hissediyorum. Ama bu da bunun için bir şey. Bir sürü paketler ve kız var. Bu da inşallah ben olacağım. Yine manifestliyoruz buradan ve tabii ki de olmazsa olmaz iki bin yirmi beş yazımız. Bunu da en ortaya asacağım. Ve benim auramın ve böyle vibe'ımın verdiği renk pembe olduğuna ve böyle açık renkler olduğuna inanıyorum. O yüzden bunları da böyle daha çok renk seçmeye çalıştım ki ben böyle şeyleri çok seviyorum. Zaten artık aldığım şeylerde hep böyle soft renklere kaçıyorum. Neden bilmiyorum. İçimi yansıtan ve beni mutlu eden renkler bu renkler. Burada yine kuzenimle fotoğrafım var. Bu da benim yaşıtım olan erkek kuzenim. Yine onlarla buluşmak dileğiyle. Bu da yazdan kalma bir fotoğraf. Sonrasında burada da diyor ki işte hiçbir şey, e, beni durduramaz. E, yaşadığım hayattan ve işte hayallerimden diyor. Yine bunu da tabii ki de asacağız. Çünkü gerçekten hiçbir şey durduramaz. Yani hayalleriniz neyse bunun peşinden koşun. Bu biraz Türkiye'de zor olabilir. Çünkü mesela ben Türkiye'de araba almayı hayal bile edemezdim. Çünkü araba Mustang mesela beş, beş milyon T L. Yani ben nasıl alabilirim ki bunu? Ama burada yirmi beş bin dolar falan. Yani buradaki Amerika'da ve yurt dışında yaşayan gençlerin bu konuda birazcık şanslı olduğunu düşünüyorum ve hepinize yeni yılda bu şansı diliyorum. Gerçekten manifestliyorum sizin için. Burada da gym'e düzenli gitmek için gym fotoğrafı var. Çünkü gym yapmayı çok seviyorum ama düzenli gidemiyorum asla. Çünkü çok vaktim yok ve ona ayıracak vakit bulamıyorum yani. Ama ayırmam lazım. Burada da yine istediğim kamera var. Sizin için böyle kameralar alıp daha güzel vloglar çekmek istiyorum. O yüzden bu da benim. Devam ediyoruz. Burada da, e, P R paketleri var. Daha çok P R paketi almak için bunu da koyacağım. Sonra burada da daha büyük markalardan daha güzel P R paketleri almak için. E, ve dövme yaptırmak istiyorum böyle küçük tatlı şeyler. O yüzden bunu da koyacağım.
E, sonra ben marketing ve fashion ikisini birlikte okumak istediğim için böyle bir şey koydum. Yani fashion'ı marketing yapmak istiyorum. Yani aa, fashion'ı pazarlamak istiyorum o yüzden. Burada da tabii ki de herkesin istediği gibi sağlıklı bir aile ve mutlu bir aile istiyorum. Burada da e, atletizmi Türkiye'de çok az yapabilmiştim. Yani yapmak istiyorum ve devam etmek istiyorum. O yüzden bunu da koyacağım. iki bin yirmi beşte buna da başlamayı düşünüyorum. Burada istediğim arabanın normal fotoğrafı var. Diğeri de kaplaması içinde. Bu da normali, kendi hali yani. Sonra tabii ki de yine herkesin istediği gibi güzel grade'ler istiyorum. İşte A olsun, yüz olsun falan. Ee, burada yine işte zenginim, sağlıklıyım falan diyor. Bunu koyacağız. Sonra bu da Instagram ve TikTok'ta yüz K olmak için. Yani zaten şu an kırk beş bin, kırk bin falan var. yüz K yapabilmek için iki bin yirmi beş yılında. Burada Amerikan pasaportu var. İnşallah bir gün alabiliriz. Bunu da onun için koyacağım. Burada diyor ki risk al ya da işte şansını kaybet. Arkadaki sesi duymazlıktan geliyoruz. Çünkü aile evinde yaşamak böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Burada yine sağlıklı, mutlu bir ilişki var gördüğünüz gibi. Bu da inşallah olacak bu yıl. Gerçekten inanıyorum buna. Artık toksik insanlardan kurtulmanın zamanı gelmedi mi diyorum. Gerçekten sizi sevmeyen insanları salın gitsin yani. Bu yıl gerçekten salın gitsin. Bir insan takıntılı olmak gerçekten onu sizden daha çok uzaklaştırıyor. Neden bilmiyorum ama bunu her zaman deneyip görüyoruz. Bir insanı ne zaman unutursanız, aklınıza gelmemeye başlarsa ve yeni bir insanlarla konuşmaya başladığınızda o insan bunu hissediyor ve size geri dönüyor. Yani geri dönmesi demek değildir ki bu iyi bir insan olacak, tekrar her şey düzelecek. Hiç de böyle olmuyor. O insan yaptığı şeyleri yapmaya devam edecek. Sadece siz ondan uzaklaştığınızı hissedip unutulduğunu hissettiği için kendini hatırlatmaya çalışıyor. Kendini hatırlatıyor ve sonra yine aynı hataları, aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Sadece siz kendinizi üzmüş ve mutsuz olmuş olursunuz. Bu yüzden boş verin. Ve burada benim best friend'im var Türkiye'deki. Bu da onunla son yaz çekildiğimiz fotoğraftı. Bunu da yine koyuyorum. Onunla tekrar buluşup konserlere ve gitmek ve takılmak dileğiyle diyorum. Yine bunu da manifestliyorum. Ve istediğim temiz bir cilt. Gerçekten cildim birazcık bozuk. Yani her, hiçbir zaman böyle tam temiz bir cilde elde edemedim ama edeceğim. Ve tabii ki de herkesin isteyeceği şey para. Yani şu an çalıştığım için paramı biriktiriyorum ama hepsi arabama gidecek. O yüzden daha çok para lazım. Şimdi bunların hepsini kesip yapıştırmaya başlayabilirim. Şimdi bunlar çok fazla olduğu için buraya sığmayacak. O yüzden biraz kesip küçültmem gerekiyor. Bununla başlıyorum. Burada Amerika'da, ıı, Sürücü kursları şu şekilde oluyor. Burada ilk başta permitinizi alıyorsunuz. Permitinizi aldıktan sonra da size sınav tarihi veriyorlar ve o sınav tarihine gidip sınavınızı oluyorsunuz. Eğer sınavdan geçemezseniz on beş gün sonra tekrar sınav tarihi veriyorlar. Ben ilk de geçmek istiyorum sınavı çünkü zaten altı ay bekleme süresi veriyorlar size. Yani arabayı sürüp işte pekiştirebilelim diye ve sınavda da geçebilelim diye. Bu yüzden sınavı tekte geçmeyi planlıyorum. Şu anda da sürüp test yapıyorum kendime. Ama bakalım, belki stresten falan ya da bir yaptığım hatadan kalabilirim. Çünkü yani bu sınav sonuçta ve her şeyi tam düzgün yapmamız gerekiyor. Eğer bir hata bile yapsak sınavdan kalabiliriz. Mesela böyle arka park, U dönüşü falan böyle şeyler yaptıracaklar. Telefonumun alanı bozulduğu için, yani dolduğu için sürekli onu düzeltmek zorunda kaldım. Bir şeyler sildim sürekli. Alanı dolmuş, yani video çekemiyorum. Bu benim için çok kötü bir şey. Telefonumu bugün temizlemem lazım ve çok uğraştıracak. Çünkü yani çok fotoğrafım var. O on iki bin falan videom ve fotoğrafım var toplam, yani çok fazla. Şimdi bunu bu şekilde kestim. Kalp şeklinde bunu buraya koyacağım. Sonra bu parayı kesiyoruz. Bunu da şu altlarından keseceğim. Yani bir düzen içinde olmasına gerek yok. Random böyle keseceğim sadece. Şöyle bunu da bu şekilde kestim. Sadece kendisinin gözükmesi yeter. Böyle keseceğim. En sonda birlikte yerleştiririz. Sonra arkadaşımla olan fotoğrafımı da şöyle arkasını kesiyorum. Sadece ikimizin gözükeceği şekilde bırakacağım. Bu da İzmir'de Alsancak'ta Fatma Turgut konserinden kalma. Arkadaşlarımızla birlikte gitmiştik. Orada çekilmiştik bunu da. Çok özledim ya. İzmir'de yaz zamanları gerçekten çok güzel geçiyor. Çok eğleniyorum. Fotoğrafı da birazcık küçültebiliriz. Şöyle şu şekilde birazcık altından keseceğim. Şöyle yanlarından keseceğim. Amerika'da insanlar çok yalnız olduğu için böyle bir yanında birisinin olmasına cidden ihtiyaç duyuyor. O yüzden böyle bunu da koyacağım. Ve gentleman diyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bu yazıyı da birazcık daha küçülteceğim. Şu ark altından keseceğim. Bunlar birazcık böyle fotoğraf gibi çıkartılmış.
Ben bu zamana kadar hiç vision board yapmamıştım. Bu benim ilk yapışım olacak. Bakalım şans getirecek mi cidden? Ve bunu sürekli odamda görmek beni mutlu edecek mi? Yoksa hayallerimi gerçekleştiremediğimi görüp daha mı mutsuz olacağım? Ama gerçekleştiremeyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü bu yılda bile istediğim bir sürü şey yaptırdım. Mesela diş teli benim çok istediğim bir şeydi. Sonra ehliyet almak, ehliyet kursuna yazılmak. Bunların hepsi benim için büyük bir şeydi. Ama bunların hepsini bu yıl başardım. O yüzden bir sonraki yıl içinde aynı şeyi diliyorum. Umarım yine her şey istediğim gibi olur. Ve istediğim her şeyi yapabilirim. Fotoğrafta da aslında şey, çok dikkat etmemiştim. Am, pasaportun üstüne kalp yapmışlar. Yani bu demek oluyor ki birisiyle evlenmiş ve pasaportu almış gibi bir şey. Böyle bir şey olmayacak ama <laughs> en azından pasaport alabilirsek bu bizim için güzel bir şey olur. Şimdi bu yüz K'lı pastayı da keseceğim. Şu şekilde. Çok bunları hızlıca kesiyorum. Yani bir düzen içinde olmasına gerek yok. Ben bunları düzen içinde yapıştıracağım zaten bu şekilde. Ve birazcık tabloma da sığması gerekiyor. Biraz çok fazla var gerçekten. Bunu da bayağı küçültebilirim. Çünkü yazılar bayağı küçük. Çok fazla arka fon yapmışlar. Bu da küçük oldu bu şekilde. Bu da çok fazla yer kaplıyor gerçekten. Bunun sadece bir kısmı olsa şöyle yeterli benim için. O yüzden şu şekilde keseceğim bunu. Okulumda zaten notlarım bayağı iyi. Yani kötü bir notum yok. Ama bu kadar iyi olsa daha çok mutlu olurum. Bunu da bu şekilde yaptım. Şimdi bu arabayı nasıl kesebiliriz? Arabanın da şu altındaki büyüklüğünü, bunu çok küçültmek istemiyorum. Çünkü bu benim en büyük hayalim ve iki bin yirmi beşte en yapmak istediğim şeylerden bir tanesi aslında. Ve bunun arkasında da güzel bir ev var. Bu evin de olması dileğiyle bunu da bu şekilde koymuş olayım. Gördüğünüz gibi çok havalı araba. Gerçekten içine çok yakışırım eminim. Çok istiyorum. Bu atletizm koşan ablamızı da birazcık küçülteceğim.
Kapatmama kapıyı. Bunu da böyle küçük bir kare haline getirdim. Sonra bunu da birazcık bayağı küçülteceğim. Çünkü yanlarında çok fazla büyük boşluk var. Bunu da bu şekilde dikdörtgen halinde yapacağım. Sonra beğenmezsem daha keseceğim yerler olur. Şeklini falan değiştirebilirim ama şimdilik böyle kalsın. Gördüğünüz gibi. Ee, bunun da aslında kesecek pek bir yeri yok ama birazcık daha küçültebilirim. Şöyle üstünden birazcık da altından kesebiliriz. Çünkü tüm resimleri koymak istiyorum. Bu da bu şekilde oldu. Ve bu dövmeli fotoğrafını sadece kurdele kısmını alacağım. Diğer altın üstünü keseceğim. Bu şekilde. Hatta şu yanından da birazcık keseyim. Şimdi ben hepsini kestim bunların. Ee, telefonun alanı dolduğu için onu temizledim bayağı. Ben de o sırada bunları keseyim dedim. Telefonun şarjı bitmişti. Şimdi bunları birlikte yapıştıracağız. Şimdi bunları nasıl düzenleyeceğim bilmiyorum ama ilk başta bir ortaya iki bin yirmi beşi koyacağım. Ardından yanına arkadaşımla olan fotoğrafımı koyacağım. Sonrasında bu kenara bu yazıyı koyacağım. Çünkü tam köşeli olduğu için. Ee, en istediğim şeylerden biri olduğu için yine arabayı da bunun yanına koyacağım. iki bin yirmi beşin. Ve böyle bir tane de yazı ekleyeceğim. Ee, sonrasında şuraya da kamerayı koyacağım. Bir sonraki videomuzda, e, Amerikan abur cuburlarını denediğimiz bir video çekeceğim. Bugün abur cuburları da aldım. Şimdi iki bin yirmi beşimizin arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Bol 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 bol. Ay çok kötü kokuyor. Cidden çok kötü kokuyor. Ve bu best friend'im olan fotoğrafıma da koyuyorum yapıştırıcıdan. Bu şekilde, bu da mor bir yapıştırıcı. Bunu buraya yapıştırıyoruz.
Aa, yapışmıyor. En iyisi ben buraya böyle süreyim. Çünkü hepsinin arkasına tek tek sürüp yapıştırmak zor olacak. Umarım bunların hepsini buraya sığdırabilirim. Çünkü bayağı çok oldular. Tamamdır. Şimdi ilk başta bunu koyuyorum. Evet, böyle olunca güzel yapışıyor. Sonrasında iki bin yirmi beşi koyuyorum. Şu yazıyı da böyle altına koyacağım. Sonrasında şunu da bir kenara yapıştıralım. Evet, bunu da yapıştırdık. Hmm, sonrasında Türkiye'yi de buraya koyacağım. Çünkü Türkiye'ye de gitmek çok istiyorum gerçekten. Ve bir gün hayallerimiz gerçek olacak arkadaşlar. Siz de uğraşın. Bunu da buraya koyuyorum. Güzelce yapışsınlar ki çıkmasınlar, düşmesinler. Sonrasında bunu da araba almak ve bu diğer her şeyi yapabilmek için tabii ki de en ihtiyacımız olan şey para bence. O yüzden parayı da buraya koyuyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum, ters gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Bu yazıyı da birazcık daha küçülteceğim.
Bunu da buraya koyuyorum. Sonrasında da devam ediyoruz. Hmm. Atletizm fotoğrafını da buraya koyacağım. iki bin yirmi beşin altına. Güzelce yapışsınlar istiyorum. O yüzden bol bol yapıştırıcı sürüyoruz. Mesela şimdi ben bu vision board'u yanımda arkadaşlarımla birlikte yapmak isterdim. Ama biliyorsunuz ki hep bahsediyorum. Amerika gerçekten çok yalnız bir yer ve yani mesela şu an bunu yapmak için bir arkadaşımla buluşmak istesem hiç kimsenin buluşacağını düşünmüyorum. O yüzden hiç sormadım bile. Yani kendim, kendi kendinize yetmeniz gerekiyor burada. Öyle yanınızda bir sürü insan olmuyor maalesef. Türkiye'de olsa şimdi bunu en yakın arkadaşımla falan yapardım ama maalesef burada öyle bir şansımız olmuyor. Bu yüzden tek başıma yapıyorum. Ama öğreniyorsunuz ki burada yalnızlıkla nasıl başa çıkılır ve yani insan yalnız da bazı şeylerden keyif alması gerekiyor ve yalnız kalmayı da öğrenmesi gerekiyor bence. Ve bu bunu öğrenmek istiyorsanız eğer Amerika bunun için en güzel yer. Çünkü gerçekten insan yalnız ve ülkesinden ne kadar uzak olduğunu burada çok hissedebiliyor. Yani burada kendiniz ve ailenizden başka kimseniz, sizin, kimse yani sizin yanınızda olmuyor. Bunu böyle çok fazla hissedebiliyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi şu an on beş tatildeyim. Ama yani evdeyim ve yalnızım. Kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendimi eğlendiriyorum burada. Olsun, yine de burası benim hayallerimin ülkesiydi ve yani sağlıklıyım, mutluyum. Bunları düşünerek burada hayatımıza devam ediyoruz. Bunun yanına ne yapıştırsam acaba? Şimdi de boş kalacak gibi geldi çünkü fotoğrafları bayağı yapıştırdım. Buraya da bunu koyalım. Evet. Yani dediğim gibi burada Amerika'da yaşıyorsanız eğer, ben Amerika'da yaşayan yapıştırıcım nerede? Ben Amerika'da yaşayan Türkler anlayacaktır. Burada hayat ne kadar yalnız ve sıkıcı ve sessiz. Şu an sokak mesela bomboş ve sessiz. Yani kimse ne yapıyor, nerede, hiçbir şey, hiçbir şey bilmiyorsun. Mesela ben Türkiye'de mahallemde kim nerede ne yapıyor, dışarıda mı? Hani herkesle muhabbet halinde olduğunuz için her şeyi biliyorsunuz ama burada mesela karşı dairemizde, apartmanımızda kim oturuyor onu bile hiç bilmiyorum.
Evet, buradaki hayat böyle yani. Mesela bizim evimiz böyle site gibi, yanlarında bir sürü daireler var. Böyle bir yuvarlak içinde yaşıyoruz. Ama mesela karşı evde kim oturuyor hiç bilmiyoruz yani. O yüzden eğer burada yaşıyorsanız buna alışmanız gerekiyor. Bence yurt dışında çoğu ülkede bu böyle zaten. Ama ben mesela Avrupa'ya teyzemin yanına gitmiştim. En azından orası yakın olduğu için ve çok fazla Türk olduğu için onlar mesela akrabaları falan vardı. Hani birlikte oturup kalkabiliyorlardı. Burada o şansınız da yok. Kimseniz yok yani. Çok uzak. Türkiye'ye çok uzak. Mesela şu an Türkiye'de, burada akşam, Türkiye'de mesela şu an siz uyuyorsunuz yani. Anladınız mı? Bir arkadaşımla konuşmak için bile hani öyle bir vakit bulmamız gerekiyor ki benim uyanmış olmam lazım. Onun da akşam olduğu için ben uyandığımda evde falan müsait olması lazım. Yani o yüzden zor oluyor. Bir telefonla konuşmak bile çok vakit alıyor ve yani bulamıyorsunuz vakit. Yapacak bir şey yok. Yemek hazır. Ve vision board'um bitti. Son halini de size şöyle göstereyim şimdi. Bu şekilde gözüküyor. Görüyorsunuz, ben ve benim vision board'um iki bin yirmi beş. Çok tatlı oldu bence, ben çok beğendim. Normalde böyle şeyleri çok beceremem ama bayağı güzel oldu. Şimdi bunu duvarıma asacağım. Videom bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Görüşürüz.